Amına koyayım, Lotus'ta ölüm kalım mı oynanır ya?
Lotus ne ya? Lotus map mi abi?
Bak ben karşı oynanmaz.
You're Can you run?
Ben karşı taraftayım ha. Gördün?
O ne taraftasın?
Karşı gidiyor mu geri zeka?
Ha sen oyundasın şu an yani. Ha.
<laughs> Allah.
Ben yükleme ekrandayım.
Aa bak şimdi.
Kanka amına.
Bak bak, bir operatör ben oynuyorum ha, fark ettin mi onu?
Kanka götünü sikeyim ya.
Aa killerimiz eşit lan. Şş.
İkimizin de çok düşük killleri var demek oluyor bu.
Artık değil. Aa geçti lan orospu.
Ha, sen beni geçebileceğini mi düşünüyorsun? Efe?
Canım.
Ben buradayım. Nasıl da kesiyor.
Ya oğlum.
İntikamını alıyorum. İntikamını aldım.
O chamber'ı vurdum.
Eyvallah.
Ya oğlum bak.
Çıkışım nasıldı ama?
Ben senin ecelin oldum ki tüm oyunu izle şimdi.
Ecele bak, Ecele Antep yedi Ecel.
Bak vurdum. Vurdum ama gördün mü?
Yok. O adam Odin çekiyor ya. Odin ne ya? Efe benle yarışıyordun en son, ne oldu ya?
Hadi işine.
Aramızda şöyle bir 10 kill bir fark var sanki.
Hadi oradan.
Full Şerif oynayak mı lan? Var mısın lan?
Ben öyle yapıyorum zaten.
Ya bir siktir git. Yarım saattir operatör de şey yapıyor.
Ya bro bak. Ben çalışmadayken beni vurma. Amına koydum.
Bak yine 3'te 3 yine Cypher bozdu ha 3'te 3'ümü. Şerif. Efe Şerif var mısın?
Varım.
Full.
Şerifsin.
O nasıl Şerif Efe götünüz?
Şerif işte oğlum. Ha dur.
Lan dur mermim ha.
Bir mermi. Ha.
Sağ.
Aleykümselam. Bro bir şey değil mi size?
Ve aleyna aleykümselam.
Bir şey değil mi size?
De kanka bana.
İkiniz de Efe'siniz.
Oley.
<laughs> Bro ikiniz de Efe olduğunuz için Sezar sana Sezar diyeceğim, Efe sana Efe diyeceğim.
Bana Lars.
Anladım abi.
Ne oluyor la? Umut şey Sinan mı var lan burada?
Oğlum.
Sinan varmış evet.
Ben de niye ki?
Ben bir seyirci alayım da siz görün. Ben Çinli kara oldum.
Evet.
Şimdi karım oldum.
Tabii.
Karım oldu. Sen zaten kadın değil miydin?
Avrat oldum. Kanka ne diyorsun ya?
Sinan gene Çinli karı aldı.
Harbi ben yine Çinli kara oldum ya.
Aleykümselam.
E bizde Sage yok.
Ben neyim kanka?
Kanka Sinan
Kör amına.
Sinan.
sen Sage değilsin. Sen karısın. Çinli karısın sen.
Tabii oğlum.
Hayda ben Çinli karıyım abi.
Ben sana Sage al dedim. Çinli kara al demedim.
Jaja jungo bing şiling koşuyor bing şiling. Çocuk.
Zaşin vaşin so şizan we are being chilling.
<laughs> Çok iyi yaptın ha.
Being chilling. Sing şu what's yeah being chilling. Aa, bir niga, bir İtalyan piç, bir Rus piç, bir tane samuray, bir tane de Çinli karı.
Oğlum o İtalyan değil, geri zekalı o Fransız aptal.
Kanka Rus piç niye girdin lan?
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Kanka kişisel algıla bence.
Sana bir şok dert atarım görürsün ha.
Sana flash atarım.
Ona bunu geçti, adam gitti Fransız'a İtalyan dedi ya, ben bir şey demiyorum.
Adam Fransız'a İtalyan mı dedi? Vay amına.
He?
Oğlum birisi kapitalist birisi faşist lan.
Bro bak. Karşıdaki Reyna'nın ismini sorgulamayın, gelin beni sorgulayın ama tamam.
Bakayım. Elmalı pide.
Karı çünkü.
Kanka neyini sorgulayayım? Normal isim, kaliteli isim yani.
Kanka niye? Evet. Evet kaliteli. Ben yedim hatta her gün yiyorum ben.
Lan lan Efe. Sezar Kerim düşmana geçmiş lan. Kerim 0 G0.
Ha oğlum o bizi... Aa Kerim bozdu aga.
Aynen abi, Kerim'le oynamam ben bir daha.
Kerim seni sikerim. Oğlum en güzel isim bende ve Reyna'da bu arada.
Boş isimler.
Kollarımı verin. Kardeşim keşke benim de kollarım olsa da bana da verseler.
Kollarımı verin.
Sana da verseler keşke kanka.
Karagümrük yanıyor.
Efe haddini biliyorsun, siktir git şuradan. Mid'de biri var ha.
Nice tüfis gelir.
Aynen.
Git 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 git.
Niye yapış yapış yapış. Yapış lan.
Dur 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 şimdi yarraydın. Belanı sikecekler. Allah belanı sikecek. Oğlum mal bunlar. Harbi gel.
Kanka kolay.
<laughs>
Allah çarpsın beklemiyorum.
Rakip low çıktı Rıza baba.
<laughs> Efendim abi.
Efe de hiç beklemiyordu ki şu an.
Sıfır pick clutch amına sikeyim.
6 F4.
Alt F4. <laughs> Attım bro Jans.
Sen yarramı yer misin?
Hayır.
Ya da boş ver hemen.
Orada olabilirler. <laughs> Dikkatli ol.
Buradalar bence bir tık. Beyler.
Yarrağı yedim.
Sage Can.
Sage can kendine bastı Sage.
Sage. Sage'in amın.
Şimdi karı. Can ver adama. Ananın yurdunu sikeyim orospu çocuğu.
Ya oğlum scope açamadım ya.
Üste var.
Oo bu nasıl oyun oğlum?
Üste var. Üstte hemen var.
Siz bu el alın, birine bıçak atıyorum bu el.
Sen git kendi götünün bezini şey al.
Sinan yarrağı yedi kanka, sen ne şimdi yaptık ki yani?
El alsın birine bıçak atacağım ya.
Uy.
Oha.
Pezevenk güzel burada, onu kabul ediyorum bak.
Ben birine bıçak atacağım.
Kanka ananı.
Sözüm aynen. Easy forensic.
Okay.
Kanka C'ye giriyorlar, C'ye giriyorlar.
Bununla mı dalayım oğlum?
Helal helal. Sinan 4'te 4 yapmış amına koyayım. Sinan sikiyor.
Gel benim ultim full, gel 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 ultim full gel.
Kanka herkesin ultisi full amına koyayım.
Benim de full amına.
Yoru TP attı buraya. Fake teleport attı.
Sinan abi beni kaldırabilir misin?
Olur. Neredesin?
Mid'deyim. Ama orası çocuklarından geçilmiyor kanka mid.
Geleyim mi?
Haberin olsun yani.
<laughs>
İki kişi öldürse sen kaldın. Helal. Girmiş amına koyayım ama siki çocuğudur orospu çocuğudur.
93 Fade şeyde double door.
İndirdim kanka.
Helal.
Sen bir kalk ya.
Bro gerek var mıydı?
Ekonomi kanka.
Bro siktir et bro ya.
Evet B'deymiş adam. Kaldırdığının yanında öldü. Hemen sağ.
Sezar çık vur.
Mal.
Ya yarra.
Yara beni az daha öldüremiyoruz o zaman.
<laughs>
Oha Sinan 17 vurmuş amına koyayım. Yuh.
Ya hepsi mid ya.
C C C.
Ben dur şu Efe'yi koruyayım. Adamı tecavüz ediyorlar. Omun girdi.
Görüyor musun kanka?
Spike burada düştü.
Geldim Sinan.
Valla.
Aa!
<laughs>
Bir abi bize oyun oynatmıyorlar bize ya. Ben bıktım ya.
Sinan az kalsın gırtlağıma kadar sokacaktım mikrofonu ama yapmadım.
Ha.
Neden? Çünkü sen değerli bir insan.
Sen adamsın ya. Ya Sezar onu bunu geç de bize oyun oynatmıyorlar. Biz seninle ne zaman girsek teslim oluyor bu ibneler.
Evet harbi. <laughs>